Kayı Bey'in eşi, sultanların en hası, cefakar, bilge, asil, Türk'ün kutsal anası. Obaya sığmaz ufku, cihan deler hülyası. Aral'dan aşiretle göç etti Hayme Anam. Badireler atlatıp Moğol'la boğuştular. Zafer yürüyüşünde engelleri aştılar. Boya liderlik etti, Ahlat'a ulaştılar. Süt sağdı, ekmek yaptı, aş etti Hayme Anam. Keykubat saflarında kılıçlar yaktı arşı. Bilek gücüyle yenip hükümdar Harzemşah'ı. Batıya yöneldiler Bizans zulmüne karşı. Mübarek duasını bol etti Hayme Anam. Gündüz Alp Yağızoğlu Ertuğrul'u bey etti. Kışladılar Söğüt'te, Domaniç yaylak etti. Anamızın parmağı ikbal işaret etti. Fetih anlayışını yol etti Hayme Anam. Yaylaya şenlik geldi, gaziler otağı açtı. Kekik bir başka koktu, çiçek rayiha saçtı. Türk'ün hak adaleti halkın gönlüne taçtı. Dal budak saldı azı, çok etti Hayme Anam. Kınık, Avşar, Dodurga, boyda birlik sağladı. Torun Osman Gazi'nin kundağını bağladı. İmparator vasfını yüreğine dağladı. Dudağında şehadet, hicretti Hayme Anam. Anaya hürmet vardır Türk'ün asil kanında. Omuzdaştır her kadın erkeğinin yanında. Haymeleşmek bir onur analık makamında. Özünden cevher sunup bahşetti Hayme Anam.